Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda Asus ROG Strix Scope RX TKL
3 days later.
Wireless Deluxe modeli, evet. <laughs> İsmi oldukça uzun bir klavye modelinden bahsediyoruz bu videoda. Bu klavyeyi özel kılan özelliklerden bir tanesi de elbette Asus'un kendi ROG RX switchleriyle birlikte gelmesi. Bunları zaten bu video ile birlikte yakından bakmış olacağız. Halen kanala abone olmayan birçok insan var. Hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle kutu içeriğine baktığımız zaman bizleri Strix Scope RX TKL Wireless Deluxe klavye modeli bizleri karşılıyor. Sonrasında bilek desteği, kablolu olarak da kullanabileceğimiz hem de şarj edebileceğimiz USB Type-C kablosu, ek olarak dönüştürücüsü, hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu ve Asus ROG stickerları bulunuyor. Videonun başında da dediğimiz gibi bu klavyeyi özel kılan detaylardan bir tanesi de Asus ROG RX switchlerle birlikte gelmesi. Bu da diğer mekanik klavyelerden bu klavyeyi ayıran detaylardan bir tanesi oluyor. Klavyenin ağırlığına baktığımız zaman ise 854 gram bir ağırlığa sahip. Bilek desteğiyle birlikte kullanıldığı zaman bu ağırlık 1055 grama kadar çıkıyor. Boyutlarına baktığımız zaman ise hemen şurada yazdığını görüyoruz. Videonun başında da dediğim gibi model ismi oldukça uzun. Ancak model isminde her kelime bir şeyi ifade ediyor aslında. TKL klavyede numpad'in bulunmadığını ifade ederken Deluxe kelimesi ise bilek desteğini ifade ediyor. RX de Asus ROG switchleri ifade ettiğini söyleyebiliriz. Klavyenin herhangi bir tuşunu çıkarttığımız zaman switchler gördüğünüz gibi normal bu mekanik klavyelerde gördüğümüz switchlere benzemiyor. Daha farklı bir tasarıma sahip. Burada biraz daha mühendislik konuşturmuş Asus. Kullanırken o farkı hissediyorsunuz diğer klavyelere göre. Switchler burada daha farklı bir tasarımla birlikte geliyor. Normal klavyelere göre gömülü şekilde gelmiyor. Bununla birlikte de temizlemesi daha kolay hale gelmiş oluyor oyuncular tarafından. Klavyenin tamamı alüminyum kasa. Tasarımına baktığımız zaman ise sağ üst tarafta ROG logosunu görüyoruz. Bu ROG logosu ek olarak da RGB aydınlatmayı da ev sahipliği yapıyor. Klavye üzerindeki tuşlara baktığımız zaman burada büyük Enter dikkatleri çekiyor. Klavye tamamen Türkçe karakter desteğiyle birlikte geldiğinde altını çizelim. Klavyenin üzeri tamamen sadeleştirilmiş aslında. Genellikle bu üst tarafta medyatik tuşları görebiliyorduk. İşte ses açma, ses kısma, ses tekerleği gibi. Ama burada Asus daha sadeleştirilmeye gitmiş ve bununla birlikte F tuşları iki yollu kullanılıyor. Hem F tuşu fonksiyonu olarak hem de medyatik tuşları olarak kullanabiliyorsunuz. F5 ile F12'ye kadar medyatik Tuşlar kullanılıyor. Ancak F4'ten sonra üzerinde herhangi bir F5, F6 yazısını göremiyoruz. Onun yerine tuşun hemen alt tarafına konumlandırılmış F5, F6, F7 yazılarını görebiliyoruz. F tuşlarından daha çok medyatik tuşları öne çıkarılmış. Bu konumda kontrol tuşu normale göre daha büyük. Bu da oyuncuların en çok sık kullandığı tuş olduğundan dolayı da Asus burada bir güzellik daha yapıp kontrol tuşunu konumlandırmış. Alüminyum kasanın üzerinde sol alt kısımda Republic of Gamers yazısını görebiliyoruz. Arka tarafa baktığımız zaman ise bakın sesi daha farklı, biraz tırtıklı. Bu tasarım aslında Asus'un birçok klavyesinde gördüğümüz tasarım detayı. Ayrıca sağ tarafta da ROG logosunu görüyoruz. Klavyenin yüksekliğini ayarlamamız için ayaklarımız bulunuyor. Bu açılıp kapanan ayakların uçları silikon malzeme kullanılmış. Bununla birlikte de masada kayma gibi durumlardan kaçınılmış. Klavyenin üst tarafına baktığımız zaman ise burada 2.4 wireless modunda kullanabileceğimiz USB alıcımız, ek olarak USB Type-C girişimiz. Buradan hem kablolu olarak kullanabiliyorsunuz hem de klavyeyi şarj edebiliyorsunuz. 3 farklı bağlantı modunda geçişleri yapabileceğiniz bir ayar kısmı mevcut. Bu bağlantı modları ise kablolu, 2.4 wireless olarak kablosuz, Bluetooth moduyla da kullanabiliyorsunuz. Bluetooth modu ile ilgili bir dipnot vereyim. Bluetooth modunda 3 farklı cihaza aynı anda bağlanabiliyorsunuz ve bu cihazlar arasında hızlı bir geçiş sağlayabiliyorsunuz klavye üzerinde. Switch yapısı dediğimiz gibi diğer mekanik klavyelerden oldukça farklı. İçi boş, çevresinde ise switchler bulunuyor. Switch rengi ise dışarıdan da belli olduğunu da görüyoruz. Diğer switchlere oranla ortada bulunan bir switch yok. Yan taraflarda konumlandırılmış ve bununla birlikte yandan basımı daha dengeli basım hissiyatı ortaya koyuyor. Ortada değil de daha çok çevresel olarak bulunduğundan dolayı tuşa bastığınız zaman siz daha dengeli, daha stabil bir algılama ortaya koymuş oluyor RX switchler. Bununla birlikte orta kısım boş dedik. Burada aslında aydınlatma bulunuyor. Direkt olarak tuşun orta kısmına vurarak bununla birlikte harflerin daha net, daha belirgin olmasını işine yarıyor. Bu sayede daha canlı bir RGB aydınlatma ortaya çıkmış oluyor. Kısaca klavyenin aydınlatması merkezi bir aydınlatma olduğunu söyleyebiliriz. Bizim elimizde bulunan RX Red switchler yer alırken ayrıca RX Blue switchler de satışta. Asus tarafından aktarılan bilgiye göre ROG RX switchler 100 milyon tıklanma ömrüne sahip. Arkanıza yaslanın ve istediğiniz kadar tıklayın, o derece yani bitmez bir switch ömrü olduğunu söylesek yanlış olmaz açıkçası. RX optik switchler 1 milisaniyelik basım tepki süresine sahip. Ek olarak kablosuz modda dahi bu 1 milisaniyelik tepki süresi aktif olarak kullanılıyor. Sadece kablolu değil, kablosuz modda ise aktif olarak gerçekleştirebiliyorsunuz bu 1 milisaniyelik tepki süresini. Şimdi gelin bu switchlerin ses performansına bakalım. Bizim elimizde kırmızı switchler bulunuyor. O zaman gelin ses testine geçelim.
Klavye üzerinde birçok fonksiyonel tuş bulunuyor. Bunları da altını çizerek anlatmak istiyorum açıkçası. Profil kısa yol tuşları, fonksiyon tuşu yani Fn tuşu artı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tuşlarını varsayılan olarak kullanabiliyorsunuz. Klavye üzerinde bulunan RGB aydınlatma modlarını ise fonksiyon tuşu artı sağ yön tuşu veya sol yön tuşu gibi ileri geri seviyelerinde modlar arasında geçişleri sağlayabiliyorsunuz. Parlaklık ayarlarını ise yine aynı şekilde fonksiyon tuşunu kullanarak yukarı yön veya aşağı yön tuşları kullanarak klavyenin RGB parlaklık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Medyatik tuşlara baktığımız zaman ise F5 ile F12 arasında medyatik tuşlar kullanıcılara sunulmuş. Klavyede F tuşlarını kullanıyoruz. Ayrıyeten de medyatik tuşları olarak da kullanıyoruz ama medyatik tuşların yerine F tuşlarını kullanacağım derseniz fonksiyon tuşunu kullanarak aynı anda ins tuşu altında FN lock yazıyor. FN lock tuşuna aynı anda basarsak buradaki F harfini aydınlatması yandığı an F tuşları aktif olarak çalışıyor. Fonksiyon tuşu ve FN lock tuşlarına bastığımız zaman ise tekrardan F aydınlatması kapanıyor ve böylece F tuşları medyatik tuşlara dönüşmüş oluyor. Klavye ile birlikte bir de bilek desteğimiz bulunuyor. Bu bilek desteği direkt olarak mıknatıslı, yani direkt olarak yapışan bir yapıya sahip ve böylece masa üzerinde de kaymalar vesaire olmuyor. Kaymaz kauçuklarla birlikte bilek desteğinde de aynı yapıda malzemeler kullanılmış. Bilek desteği de oldukça stabil şekilde masaya oturuyor. Bilek desteğinde ise dış tarafı tamamen suni deri kullanılmış. İçerisinde de sünger malzeme kullanıldığını söyleyebilirim. Asus Aura desteğini sunuyor. Klavye haricinde başka bir Asus ürünlerine sahipseniz bununla birlikte bütün aydınlatmaları senkronizasyonlu şekilde kullanmak istiyorsanız Aura yazılımını kullanabilirsiniz. Klavye üzerindeki aydınlatma kontrollerini fonksiyon tuşu ve yön tuşlarını kullanarak gerçekleştirebiliyoruz. Sağ ve sol tuşları kullanarak modlar arasında geçiş, aşağı ve yukarı kullanarak da parlaklık ayarlarını gerçekleştirmemiz mümkün. Ek olarak Asus'un Armoury Crate yazılımı desteği de bulunuyor. Kişileştirebilir ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelin klavyeyi bilgisayara bağlayalım. Armoury Crate yazılımı bizlere neler sunuyor? Bu klavyede neler yapabiliyoruz? Bunları yakından bakalım. Evet, şimdi bilgisayarımıza geçtik. Klavyemizi bilgisayara bağladık. Şu anda Armoury Crate yazılımını indirip kurduk biz. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Cihaz sekmesinden klavyemizi açtık. Üst kısımda bizlere tuşlar, RGB göstergesi, aydınlatma, güç, yazılım güncellemesi olduğunu görüyoruz. Klavyenin bir sürücüsü Olduğundan dolayı güncelleme zaman zaman geleceğini söyleyebiliriz. Tuş sekmesine baktığımız zaman burada üzerindeki bütün tuşlara atamalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Sol yön tuşuna bastığım zaman burada bizlere birçok tuş ataması işlevliği gösterilmekte. Medyatik tuşlar olsun, fare işlevini bile atayabiliyorsunuz bu tuşlara. Hemen altında da oyun modu tercihini, genellikle oyun içinde çok kullanılmayan ama bazen el alışkanlığından dolayı gittiği zamanlar olabiliyor bu tuşlara. Ben bunu aktif ettiğim zaman gördüğünüz gibi bakın Alt Tab tuşu bende çalışmıyor. Tekrardan pasif yapıyorum ve gördüğünüz gibi Alt Tab tuş işlevi çalışıyor. Alt F4 de aynı şekilde, bunu ben aktif ettiğim zaman Alt F4 gördüğünüz gibi yazılımdan çıkmıyor. Aynı şekilde oyundan da çıkmayacaktır. RGB göstergesine baktığımız zaman ise klavye aydınlatmasıyla senkronize et demekte ve ek olarak da pil modu mevcut. Bluetooth modunda bu klavyeyi herhangi bir cihaza bağladığınız zaman bu fonksiyonu etkinleştirdiğinizde 8-9-0 tuşları aydınlatmalar ayrı yandığını belirtelim. İlerleyen dakikalarda zaten Bluetooth bağlantısını yaptığım zaman buradaki farklı bağlantıları göreceksiniz. Aydınlatma kısmı elbette herkesin çokça sık kullanacağı durumlardan bir tanesi. Klavye aydınlatmasının ayarlarını burada Fn tuşu ve sağ ve sol tuşlarını kullanarak zaten modlar arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bu tuşların hemen üzerinde mod yazıyor. Ek olarak yazılım üzerinden de ayarlamanız mümkün. Statik yani tek renk modu mevcut. İşte kırmızı yaptığımız zaman gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor ve burada LED parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. LED parlaklığını da aynı şekilde klavye üzerinden de ayarlayabiliyorsunuz modlar gibi. Burada Fn tuşunu yani fonksiyon tuşunu kullanarak yukarı aşağı tuşlarını kullanarak parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz kademelerini. Nefes alıp verme modumuz bulunuyor. Bu da çok sık kullanılan modlardan bir tanesi ve çift yön, tek yön gibi turuncu ve pembe yaptığım zaman şu an bakın turuncu yanıyor. Şu ışığı bir kapatayım hemen. Ayarladığımız mor renk yanmakta. Renk döngüsü var. Bütün renkleri tek renk olmak şartıyla renkleri geçişi mevcut. Tepki var. Burada bastıkça görüyorsunuz. Bastığım tuşlar yanmakta. Gökkuşağı modumuz var. Benim de bu klavyeyi test etme sürecimde de en çok kullandığım aydınlatmalardan bir tanesi. Hızını dahi ayarlayabiliyorsunuz. Daha hızlı bir geçiş var. Normal ve yavaş 3 kademeli hızımız ayarlanabiliyor. Ek olarak yönü de ayarlayabiliyorsunuz. Dalgacık modu var. Tuşa bastığınız zaman 360 derece şekilde tuşun etrafındaki bütün tuşlara bir dalga efekti mevcut. Yavaş yaptığım zaman daha efektif oluyor. Bunu yavaş kullanırsanız daha iyi olabilir. Yıldız gece modumuz var. Tuşlar farklı renklerde yanabiliyor. Efekti de aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Akar kum şöyle daha farklı bir modumuz mevcut. Yağmur damlası dediğimiz şöyle lacivert yapalım. Desenimiz de bu sefer turuncu olsun. Maviyle de turuncu güzel bir uyum yakalamış burada. Güzel bir görüntü oluşturuyor. Burada Pil yüzdeniz %20'ye ulaştığı zaman klavyenin bir uyarı aydınlatması sunsun mu onu ayarlayabiliyorsunuz. Yüzdesel olarak, ek olarak da tamamen kapatabiliyorsunuz. Burada asla dediği kısımdan. Uyku modundan önce boşta kalma süresini de ayarlayabiliyorsunuz. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika size kalmış ayarlamalarınız. Videonun başında da dediğim gibi 30 saniye kullanılmadığı zaman otomatik olarak uyku moduna, bekleme moduna alıyor zaten klavye kendini. Cihazınıza güncelleme geldiyse klavyeyi otomatik olarak güncelleyebiliyorsunuz burada. Tuş atamalarından tutun RGB ayarlarına kadar bütün her şeyi Armoury Crate yazılımı üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Klavyemiz istediğimiz zaman kablolu, istediğimiz zaman Bluetooth'lu, istediğimiz zaman ise kablosuz olarak kullanabiliyoruz. Bununla birlikte klavye içerisinde bir pil bulunuyor. Kullanıcıya nasıl bir süre tanımlıyor? Bluetooth modunda aydınlatma kapalı iken 145 saat, Bluetooth modunda aydınlatma açık ise 84 saatlik bir pil ömrü sunarken 2.4 wireless modunda aydınlatma kapalı 137 saat, wireless modunda aydınlatma açıkken 76 saat pil ömrü sunuyor. Bu kullanım süreleri oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Ben bu klavyeyi ortalama bir haftadır kullanıyorum ve neredeyse ilk geldiği gün kutudan çıkarttım ve sadece o gün şarjı taktım ve bir hafta içinde aktif olarak kullanıyorum ve bununla birlikte herhangi bir sorun yaratmadı bağlantı noktasında. Oyun performansında merak edenler olabilir aranızda. Bununla birlikte CSGO test edeceğiz. Gelin şimdi oyun testine geçelim. CSGO'yu açtık ve klavyemiz ve mouse'umuz burada. Klavyenin performansına da yakından bakmış olacağız. Ben daha öncesinde oyun oynadım ancak canlı canlı sizlerle birlikte de oynamak istedim. Buradan hemen başlat diyoruz. Yaratıyor. Aman. Hoho, öldürdük. Ama bir canımız var. Mesela ben şu anda F tuşlarını medyatik tuş olarak kullanıyorum. Ah, öldüm. Ya kardeşim öldürmeyin lan beni. Klavye performansı gerçekten, ben öncesinde de oyun oynamıştım ama burada daha da kaliteli bir performans sergiliyor. Baktığımız zaman mermim bitti. Çok güzel. Klavye performansını yani denecek bir şey yok. Asus yine burada acayip işler yapmış. Özellikle kendi switch'inin kullanılması ve switch modelinin de alışılmışın dışında bir işleyişinden dolayı da hissiyatı varabiliyorsunuz oyunlarda. Güzel bir performans yakalanmış. Kırmızı switch olduğu için de oldukça rahat bir performans sergiliyor oyunlarda. Yani burada FPS oyunları ben öldürdüm sandım ya. Konuşurken gittik. Evet, oyunu da burada bırakalım. Ortalama 4 dakikadır oynuyoruz. Asus'un kendi RX switch'leri olduğundan dolayı da birçok klavye kullandıysanız o farkı da göreceksinizdir. Basım hissiyatı çok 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 güzel olduğunu altını çizelim. Evet, CSGO oyun testi de bu şekildeydi. Ek olarak wireless modunda kullandığımız zaman 30 saniye klavye kullanılmadığı zaman kendini uyku moduna alıyor. Yani bekletme moduna alıyor. Pil tasarrufu da bu şekilde sağlanmış oluyor. Siz klavye kullanmak istediğiniz zaman herhangi bir tuşa bir kere basmanız yeterli. 3 cihaza aynı anda bağlanabiliyorsunuz. Şimdi Bluetooth modunu yakından bakmak için cihazlara bağlayacağız. Cihazlar arasındaki o geçişi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle iki cihazım var. Biri Android telefon, bir de iPad'imiz var. Her iki cihaza da Bluetooth açık. Klavyemizi Bluetooth moduna alacağız. Onun için arka tarafında bulunan Bluetooth tarafına ayarlıyoruz. Aydınlatmaları kapalı ancak 890 tuşları dediğimiz gibi 1, 2, 3 cihazları için kullanılabilir. Klavye üzerinde sadece şu anda 8 tuşu aydınlatmaya sahip. Şöyle de göstereyim, hatta yanlardaki ışıkları kapatayım. Şu anda da görüyorsunuz. Şu anda iPad'de hemen çıktı. Strix Scope RX TKL WL yani wireless modeli olarak isimlendiriliyor. Eşle diyoruz. Klavyemiz gördüğünüz gibi bağlandı yazısında görmüş oluyoruz. Fn tuşu ile Bluetooth 2 tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi 9 tuşu yanmakta. Bu sefer de Android telefonda bakacağız. Strix Scope RX TKL Wireless modeli gözüküyor. Buradan hemen tekrardan yapıyoruz. Bağlandı olarak gözüküyor. Her iki cihaza da bağlı. Hem tablete hem de telefona bağlı olarak işlemleri gerçekleştireceğiz. Şu anda birinci cihaza bağlı, yani iPad'e bağlı. Direkt olarak gördüğünüz gibi rastgele tuşlara basıyorum. Böyle sadiselik bir hafif gecikme olabilir. Bütün tuşları da algılıyor anti-ghosting olayından dolayı. Bakın gördüğünüz gibi gecikme var. Çok sık bastığımız zaman anti-ghosting'de gecikme yaşayabiliyorsunuz. iPad cihazınızda işiniz bitti ve Android telefonu geçmek istediğimiz zaman ise Fn tuşu yani fonksiyon tuşuyla Bluetooth 2 olarak isimlendirilen 9 tuşuna basıyoruz. Şu anda da telefona geçti. Gördüğünüz gibi klavyede kapandı ve burada da akıcı bir şekilde yazma gerçekleştirebiliyoruz. Burada bakalım anti-ghosting ne durumda? Bıraktım. Android'de daha stabil çalıştığını söyleyebiliriz Bluetooth modunda. iPad'de biraz gecikme yaşıyoruz açıkçası. Hem Android hem de iPad'de gördüğünüz gibi hızlı geçişler sağlayabildik. Bluetooth bağlantı modu da bu şekildeydi. Anti-ghosting özelliğini bilmeyenler için açıklama kısmında bir link bıraktık. Oradan göz atabilirsiniz rehbere. Şimdi gelin bir de anti-ghosting özelliğini test edelim. Şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten. Rastgele tuşlara basıyorum ve yeşil yananlar aynı anda basıldığını algıladığını gösteriyor ekranda. Son olarak değerlendirmek gerekirse ben bu bir haftalık süreçte klavyeden oldukça memnun kaldım. Bu klavyeyle birlikte ilk defa Asus ROG RX switchlerini kullanmış oldum. Sıkça gördüğümüz switchlerden oldukça farklı tasarım ve performans konusunda da oldukça verimlilik arttırılmış durumda. Özellikle oyunlarda bu switchler size gerçekten iyi bir performans sergileyeceğini söyleyebilirim. RGB aydınlatmalar da aynı şekilde net yanıyor. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi switch modelinin orta kısmının boş olup ve bununla birlikte orta kısımda RGB aydınlatmalarının bulunması ve bununla birlikte üst tarafa vurduğu zaman klavyenin tuşlarında harfler, ikonlar daha net, belirgin yanıyor bu sayede. Videonun açıklamasında ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Hemen sağ tarafta iki videomuz da çıkacak. Bunları da göz atabilirsiniz. Orta kısımdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.